Adım Mehmet Efe, soyadım Ersoy. Bursa'dan katılıyorum.
Bu kadar scout'un önünde onlarca maç oynadın. Hem kendi gelişimin açısından hem de bu tecrübeye sahip olmak açısından neler hissediyorsun?
İlk maçlara çıktığımda çok heyecanlıydım hocam. <laughs> Yani elim ayağım birbirine karıştı ama ondan sonra birazcık daha alıştım.
Önceden maç yaparken falan böyle izleyenlerimiz olmuyordu genelde. Burada bütün scoutlar eşliğinde izlendikten sonra daha böyle önümüz açılacağını hissettik.
Olağanüstü bir fark var. Hocalar dahil olmak üzere, scout ekibi de dahil olmak üzere.